Videoda karşınızdayım. Bugün seyir yapacağız. Gördüğünüz gibi ben polis merkezi yaptım. Şimdi polis merkezini beğen. Evet, laboratuvar bölümü kaldı. Laboratuvar bölümü kaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık böyle merdivenler nasıl yapmayı bırakmalısınız demişim. Dedim. Ve bırakmalınız önemli. Tek abi ben böyle esası yapacağım demeyin çünkü artık size efsane ötesi bir taktik verdim. Artık ilk önce işte şu şeyler benim slider böyle slider dizip ortasına tuvalar koyuyoruz ve sırtımız tamamlanıyor. Siz bakın, siz hata yapıyorsunuz, yanlış bir yöndesiniz. Bakın böyle değil. Böyle yapılırsa çok kötü olur. Evet arkadaşlar, hatta size polis merkezini de göstereyim. Polis bakın ona. Lan bu ne olmuş? Bu ne? Evet. Bakın. Lan. Lan. Anne sen kuğan. Uf, evet arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucunda yaptım. Haydi ben size polisten kaç kişi olduğunu sayayım. Sayın 1 1 2 1 2 3 4. Yok ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Peki abi konser de var orada. Konser en son, tamam. Lan. Ya ben yanlış yap. Evet arkadaşlar. Sağ sol ayarlayabildim neyse. Evet arkadaşlar, şimdi size polisten kaç kişi olduğunu sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9. Bekle ya, bir daha sayayım ya. Ya sizi kırmayayım ben. 1 2 3 ya 3 4 5 6 7 8 9. Harbi billah 9. Hadi şimdi yan odaya gidelim. Yan odadakiler de kaç kişiymiş bakalım. En son 10'da 9'da kalmıştık değil mi? 10, 11, 12, 13. Ya videoyu tekrar dururuz.
Evet son polislerin kaç kişi olduğunu sayıyordum ben. Lan bu yine kişi. Evet arkadaşlar, şimdi en son kaçta kalmıştık ya biz? 5, 11, 12, 13, 14, 15, 5, 16. Evet arkadaşlar, polisler kaç kişiymiş? 17, 18, kişi 19. Evet arkadaşlar, polisler 19 kişiymiş. 19, toplam 19. Hem oğlanlar, buğarlarlar. Neyse bak. Evet arkadaşlar, polis mekisini inşallah beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar bir üçte de üçte falan onu bir sonraki videoda yapacağım. Neyse. Bu arada hiçbir şey yok. Bu arada da ileride polislerin eğitim alanı olur burası da. Şimdi laboratuvar yapacağız. Arkadaşlar siz laboratuvar. Arkadaşlar siz hangi seri seviyorsunuz? İstanbul mu? Manisa mı? Diyarbakır mı? Arka sokaklar mı? Hangi şehri seviyorsunuz? Lütfen apatın. Evet arkadaşlar kırmızı. Lan o Bu yani bu yani. Evet arkadaşlar, bu an işte o an. Evet. Sonra bir sesim aldım. Artık evet arkadaşlar, laboratuvar size sence çok büyük geldi mi? Evet, çok büyük gerçekten. O bir tek sen hayvan mısın lan, ne yapmışsın böyle? Böyle buluyor. Ay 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 yes. Neyse. Laboratuvarın en azından tam böyle bir sistem oldu. Evet arkadaşlar, laboratuvarın sistemi oldu ama çok garip.
Neyse ilk baş şu duvarla yapmayalım, hemen seriye odaklanalım. Arkadaşlar serideki malzemeler gördüğünüz gibi bir platformu icat edeceğiz. Bu platform TNT'lere benzerse olay biter derler. Bu platform şuna bağlanacak. Peki abi buna sürpriz mi yapacağım bize? Bu platform bunun bir kısmı üç renk şu kısmı Gökhan arıyor. Neyse biz şöyle yapalım. Bir kısmı böylece. Evet. Böyle olacak. Arkalarına da sistem yapalım hemen. Sesinden olun. Bunu yere koyamıyoruz. Bekleyin. Ben şunu şöyle hemen şöyle kuş. Şuraya koyayım, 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 koyayım. Baba. Tekrar. Aslında çok eşya alamıyor ha. Evet arkadaşlar. Akıl edemediğim yeri şöyle yaptım. Şimdi de sonra. Evet arkadaşlar her şey bu basit arkadaşlar. Tamam mı? Abi öyle şeyler olacak ki bu laboratuvar belki patlayabilecek ya da biz ölebileceğiz.
Uy. Evet arkadaşlar, artık robotlar sinirlenmişsiniz olmalı. Neyse. Şimdi üretme. Evet, üretmeye bakalım. Üretme nasıl oluyormuş? Oluyormuş bakalım. Nice. Üretme. Ve buradan gelip ben yapabileceğim. Ya da polis. Ya çünkü onların da gerçekten bir hayat esası var. O zaman şöyle kalsın. Bir havlu. He, havlu lazım ya. Havlu yeter yani. Ya saat 16 olmuş. Evet, arkadaşlar söylemiyorum. Başka bir şey. Aslında Aligatör kafe. Arkadaşlar, aligatör kafe kim biliyor musunuz? Ali bu şaka. Ali Ali. Aligatör kafe Ali. Aligatör kafenin sahipleri Bal ve Ali, Ali Minecraft falan yani olmayı istiyorsanız biliyorsunuz. Eğer istemiyorsanız benden biliyorsunuzdur bir tanesini. Ece Wallace Kufe. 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 Arkadaşlar ne şimdi çıkmaz şarkısını söyleme zamanı değil. Şimdi adam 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 olması zamanı değil mi? Evet, bu laboratuvarların tüm hepsi. Evet arkadaşlar, şimdi bizim laboratuvarımız, laboratuvarın ta kendisi. Evet. Şimdi artık şöyle biz alacağız. Zamanımız geldi. Bunun içinde Ya bence ben bunu yapmak yerine hemen şöyle şuraya dilip yeşil, mavi, kırmızı balonu alayım. Bu reklam açma botonu, bu da reklam kapatma butonu, bu da reklam dönme butonu. Tabii ki reklam dönme butonundan 4 tane var. Eğer yoksa bizim aramızdaki ne? Mehmet ailesidir. Değil mi Mehmet ailesi? Arkadaşlar sizinle konuşmayı o kadar seviyorum ki. Yorumlarda belki benim de konuşmak isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Yorum bilmeyen yalnız takipçilerime de bu videoyu dönüp aynı yorum yapabilirler. Yorum butonu da filmin altında da böyle yazma şeyi fotoğrafı aynı. Ona tıklarsanız yorum yazabiliyorsunuz. Benim takipçilerim. Şimdi kapsülle yapma zamanı. O bunca zamandır görmediğimiz videolardaki süsleri Arap ya da Almanyalı, İngilizceli adamları bu Minecraft'ta bugün onları göreceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğim burada. Gerçekten son kapsülleri de yapayım, video bitecek. Kapsüllerin üstünde böyle biraz mavi şeyler olur ya. Ya bunu da aynısını tıpatıp yapacağım ben. Arkadaşlar bu arada ben yaparken de lütfen desteklerinizi abone olmayı unutmayın. Videoya bir like atıp bir abone olursanız da Muhammed ailesi sevinirim. Bu arada arkadaşlar Muhammed ailesi distrikte büyümeye başlıyor. Yani bugün girişte dünyadaki tüm insanlar YouTube, yani bu dizide tüm insanlar benim hayranım olacak yani, değil mi? Şöyle mavicik mavi şeyleri de koyalım hemen şöyle. Evet, koyduk. Şimdi kapsül şöyle yap.
Evet, kapsülümüz de burada. Evet arkadaşlar, bu kapsül size kimi hatırlattı bakalım. Tahmin edin. Ya kimi hatırlattıysa bu kapsül. Böyle bir kişileri buraya uzanacak. Bunlar tabii ki de bunlar tüm kamera kafalı, tüm kamera kafalı insanlar, tüm hoparlör kafalı insanlar, tüm televizyon kafalı insanlar, tüm hastalıklı olan insanlar bunlar sıkıp iyileşip ve insan olabiliyorlar. O zaman bay bay. Ha shit. Oh shit, yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Laboratuvar senin oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bye.